Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle taş boyayacağız. Öncelikle nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir yaprak yaptık. Böyle.
Şöyle gösterelim hep birlikte.
Böyle.
Aynen. Böyle basit bir çalışma oldu şimdilik, daha acemiliğimiz.
Evet.
Şimdi Emir ve Çınar daha güzel çalışmalarla karşınıza çıkacaklar.
Evet.
Civciv yapacağız. Galatasaray forması yapacağız. Oo.
Neler neler.
Bir sürü şey yapacağız.
Hadi gelin boyamaya geçelim o zaman.
Hadi boyayalım. Ben bu taşı alacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bir taş.
Ben de bunu
Bu taşı Galatasaray yapacağım.
ne var alansa bunu alsın.
Ben de bunu alıyorum. Şimdi öncelikle
Şimdi önce ne yapacağımızı karar vereceğiz.
Emir'cim taşları nasıl yaptık? Önce taşları ne işlemden geçirdik? Daha parlak olsun boyalarımız diye.
Önce boyalarımız daha güzel görünsün, daha parlak olsun diye.
Beyaz.
Mesela
Beyaz akrilik boya ile.
böyle bir beyaz akrilik boya, marka fark etmez, her akrilik boya olur. İlk önce üstünden gidiyoruz. Kuruyor, sonra istediğimiz şeyi çiziyoruz. Anladığınız gibi. Biz böyle taşlarımızı beyaza boyadık.
Şimdi şu taşımızın arkasının önünü de tamamlayalım beyazla, hem de arkadaşlara gösterelim. Başla istersen.
Olur. Beyazla mı?